Benim ilk istediğim şey virüs bitince arkadaşlarımla beraber parka gitmek ve beraber oynamak.
Evde kaldığımız bu süreçte özlediğim her şeyi resim etmeye çalıştım.
Bu koronavirüsü, koronavirüsü bittikten sonra üstüne çarpı yazdım. Okullar açılırsa okullara gitmek istiyorum. Okulumu çok özledim. Ablamları da çok özledim. Ablamlara gitmek istiyorum.
SEDAŞ'taki resim yarışmasına katılmak için ben de böyle bir resim yaptım.
Ben bu resmimde kötü olaylardan kurtulduğumuzu temsilen dertlerimizi balonlara benzeterek gökyüzüne gönderdiğimizi, aydınlık, güzel ve mutlu günler yaşayacağımızı hayal ettim.
Koronavirüs gittikten sonra yapmak istediğim şey ailemle tatil yapmak istiyorum.
Arkadaşlarımla bolca vakit geçirmek istiyorum.
Parkta arkadaşlarımla oynamayı özledim.
Ben çıkınca gezmeye gideceğim.
Arkadaşlarımla oynamayı özledim.
İlk yapmak istediğim şey arkadaşlarımla doğum günümü kutlamak.
Salgın bittikten sonra sevdiğim kişilerle hayalimdeki yere gitmek istiyorum.
Burada ben arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Burada ise diğer arkadaşlarım top oynuyor, konuşuyor, muhabbet ediyor.
Virüs bittiğinde böyle yeşilliğin bol olduğu bir köye gidip bu yeşilliğin tadını çıkarmak istiyorum.
Ailemle birlikte denizde vakit geçirmek istiyorum. Pikniğe gideceğim.
Ee, sonra annemle, babamla, e, kardeşlerimle gezmeye çıkmayı istiyorum.
Akrabalarımızla birlikte Ramazan ayını geçirmekti.
Virüs nedeniyle okula gidemediğimiz için okula özlediğimi ve arkadaşlarımı anlattım.
Dedelerimi, babaannem ve anneannemle uzun bir zaman geçireceğiz. Çok güzel vakitler geçireceğiz.